HÜDA PAR olarak bu hafta tarımın başkenti Şanlıurfa'daki çiftçi kardeşlerimizin feryatlarını duyuracağız.
Su parası mesela geçen sene 250 liraydı pamuk olarak. Şimdi 750 lira.
Gübreyi 3 milyondan alırken şimdi 18 milyon. Biz pamuktan çok zarar ediyoruz.
850 bin liradan su parasını veriyorum. Elimizdeki ürün para etmiyor. Sağ olasın, yani bizi bu hale getiren sağ olasın. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Bugün pamuğu 15'e diyoruz, gene almıyorlar. Şu anda pamuğu alan yok. Gerçekten biz çiftçi olarak çok zor durumdayız. Çiftçi ülkenin bel kemiğidir. Bugün biz köle gibi çalışıyoruz. Hala evimize ekmek götürmekte zorluk çekiyoruz.
Suyun parası biz vallahi veremiyoruz. Ben kendi taksimi, traktörümü verdim ki işçilerin parasını ben vereceğim.
Yani bunu bir kaide yapmışlar. Sanki sen suyu da Amerika'da mı sen ithal ediyorsun?
Şanlıurfa'da en yüksek maliyetli su parasını biz ödüyoruz. Bir dönüme 1200 lira su parası ödüyoruz. Böyle giderse biz çiftçiliği bırakacağız.
Bizim beklediğim fiyat 22 bin lira, şimdi fiyat 14 bin lira. Gelecek seneye biz bu şekilde ekemiyoruz.
Ben bir genç çiftçi olarak bu yıl pamuk ektim. 14 milyon masrafım oldu dönüm başına. Şimdiki ton başı 14 bizi kurtarmıyor. Böyle devam ederse çiftçiliği mecburen bırakacağız.
Çiftçi arabasını satmış, mülkünü satmış, traktörünü satmış, çiftçi eksiye gitmiş, çiftçi bitmiş bitmiş. Sayın Tarım Bakanı'na sesleniyoruz. Çiftçiyi yalnız bırakmayın.
Ve şimdi çözümü konuşalım. Hükümetin yapacağı şey şu: çiftçiyi koruma altına alabilmek ve yurt içindeki pamuk fiyatını bir dengede tutabilmek için geçici olarak yurt dışından gelen pamuk ve iplik ithalatına belli bir sınırlama, belli bir kota getirmeli ki iç piyasada üreticiyi korusun diye. Hemen akabinde çiftçinin zarar etmemesi için bu yıla has olarak hükümet kilo başına 3 TL'den aşağı olmamak üzere nakdi destek sunmalı. Ve diğer bir sorun su fiyatları. Şu an Şanlıurfa'da bazı bölgelerde pamuk için dönüm başına 1200 TL para alınıyor. Bu da çok yüksek bir rakam. Acilen su fiyatlarında indirime gitmeli sulama birlikleri ve gerekirse hidratların başına su sayacı takılır. Her çiftçi harcadığı suyun parasını verir. Böylece en azından israfı da önlemiş oluruz. Ve şunu unutmayalım. Çiftçi zarar ederse memleket zarar eder.